Çok teşekkür Sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Engelsiz olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Coşku seli var.
Başkanım hayırlı olsun.
Ana bahar gelmiş de düğünü bayram var.
Oya Başkan ile yürüyelim Oya Tekin'le.
Kadın erkek çocuk yaşlı herkes el ele. Üreterek paylaşarak.
Çaresi yok usta, biz kazanacağız demiştik. Biz inandık, biz kenetlendik. Bu inançla gece gündüz demeden çalıştık ve biz kazandık. Kenetlenenlere, çalışanlara, bu hikayeyi yazanlara selam olsun. Mustafa Kemal Atatürk büyük önderimizin bize emanet ettiği Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet devrimlerinin korucusu ve yaşatıcısı olacağız. Hep birlikte söz veriyorum size.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Size ben e, başkanlık mazbatasını da veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram var.
Oya Başkan ile.